Alko, açtın mı kaydı seni? Güzel. Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin, yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu. Ya. İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee. Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü mi Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma uyusalıyorsun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam ediyim Söyle de yapmaya devam ediyim Param mı ölüm mü gücüm mü mi Söyle de yapmaya devam ediyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur kesinler hepsini helak edeyim Hangi huy mu en çok Söyle de yapmaya devam ediyim ee. İsyanlardayız, Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın İşim gücüm var ona bir şey olmasın Hem, hem ayranım dökülmesin hem de hiç olmaz Ger Ger Gerçekten çok doluyum Sen sus amca. Sana soruyor muyum Sen benim bak bakalım gözlerime Hordan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He.